Uşak Opel'den merhaba arkadaşlar. 13 Ağustos itibarıyla bildiğimiz gibi ÖTV yasasında bir düzenlemeye gidildi. Yani ne oldu derseniz ÖTV indirimi mi geldi? Hayır arkadaşlar. Tamamıyla matrahta bir güncelleme oldu. Eskiden %45, %50, %80 tarzında ÖTV'lerimiz vardı. Bunlarda herhangi bir değişiklik olmadı. Onun yerine ise ne oldu derseniz arabaların matrahlarında alınan vergilerde bir değişiklik oldu. Aslında çok da karışık bir konu, onu da söyleyeyim ben sizlere. Ama dilimin döndüğü kadarıyla sizlere biraz aydınlatmaya ve anlatmaya çalışacağım. Şimdi 2020 8. ay çıkan yasayla, yani bundan önceki yasada neydi durumumuz derseniz 85.000 TL'yi 1.6 motoru aşmayan, Türkiye girişi 85.000 TL'yi aşmayan araçlarda %45 ÖTV devletimiz alıyordu. 85 ile 130 bin lira arasında %50, 150 bin liranın, 130 bin liranın üstündeki araçlarda ise %80 ÖTV alınıyordu. Yani gerçekten karışık mı derseniz evet, karışık bir konu. Şimdi bu 85.000 TL aşmayan araçlar dediğimiz zaman nedir derseniz 85.000 TL arkadaşlar aracın ÖTV, KDV hariç rakamı, yani çıplak rakamı diyebilirim sizlere. Yani Türkiye'ye direkt giriş rakamı 85.000 liraya bir aracın aşmıyorduysa %45 ÖTV alınıyordu. Tabi rakam nasıl çarpılıyordu? 85.000 lira çarpı 1.18 KDV çarpı 1.45 ÖTV tarzında hesaplanıyordu. Ve bunun sonucunda ise aracımızın fiyatı ne kadar oluyordu derseniz, yani böyle bir aracın fiyatı ne kadar oluyordu derseniz de aracın fiyatı 145.345 lira oluyordu. Eğer ki 85.000 lirayı aşıyorduysa 150.450 TL oluyordu. Peki şimdi bu yasayla birlikte hemen buradan başlayayım. 85.000 TL %45'ti. Şimdiki bugünkü yasayla itibariyle ise 92.000 TL'yi aşmayan araçlarda %45 ÖTV var. Yani bugün diyelim ki eskiden 92.000 TL'lik bir araç alıyordunuz. Bu araçta %50 ÖTV vardı. Onun rakamı neydi derseniz 162.840 TL'ye geliyordu. Bugünkü yasayla itibariyle ise %45 ÖTV'ye düşüyor artık bu araç. Bu ne kadar geliyor derseniz de 157.412 TL'ye geliyor. Yani ne kadarlık bir indirim var derseniz %45 dilimine düşen araçlarda 5.000 TL'lik bir indirim geliyor sadece. Ha, yine sadece demeyeyim ben, 5.000 TL bir indirim de olsa indirim indirimdir arkadaşlar. Şimdi geçelim bir üst bareme artık. Bir üst baremde ne var derseniz de 85.000 TL'yi aşıp çıplak fiyatı yine 130.000 lira arasındaysa %50 ÖTV'ye giriyordu aracımız. Şimdi yeni kanunla ise 85.000 lira rakamımız 92.000 lira çıktı. 130.000 lira olan rakamımız ise 150.000 TL çıktı arkadaşlar. Yani peki burada rakamlar nasıl oldu derseniz de bakalım hemen isterseniz. Evet. Şimdi diyelim ki bir aracımız 130.000 TL olsun. 130.000 TL Türkiye'ye ÖTV, KDV hariç çıplak bir şekilde giriyor olsun. Bu aracımız eskiden %80 ÖTV'ydi. Yani dün %80 ÖTV'ydi. Bugünkü yasayla itibariyle %50 ÖTV'ye düştü. Yani arabamız 276.000 TL'ye geliyordu. Artık 230.000 TL'ye düşmüş oluyor. Yani kaç para bir indirim gelmiş oluyor? 46.000 TL matrahtan kaynaklı ÖTV'den bir indirim gelmiş oluyor. 135.000 liralık bir araba olsaydı 286.000 lira. Bunu da yan tarafa yazıyorum ki arkadaşlar. Yani 130.000 lira ile 150.000 lira bandında dün 2020'deki yasayla birlikte fiyatlar ne kadar geliyordu görüyordunuz. Bugünkü yasa itibariyle de ne kadar geliyor görüyoruz. Ve baktığımız zaman da evet arada bir 40 bin lira gibi, 46 bin lira gibi indirimler var mı dersiniz? Evet, kesinlikle böyle bir ÖTV'den indirim gelecek arkadaşlar. Şimdi bir de diyelim ki şimdi bunları söyledik. Bunlar hangi versiyonlar oluyor genelde? Crossland tarzı araçlarımız, Corsa'nın en full araçlarımız bunlardan çok etkilenecektir. Tabii biz de henüz bilmiyoruz. Daha herhangi bir şekilde Opel'den bir açıklama gelmedi. Bir fiyatlar Opel.com.tr'ye girdiği zaman fiyatlar güncelleniyor diyor şu an itibarıyla. Belki ben videoyu yayınlandığımda yeni fiyatlarımız açıklanmış olacaktır. Şimdi bir de 150.000 TL'yi aşan araçlar var arkadaşlar. Yani Türkiye'ye ÖTV, KDV hariç 150.000 TL'yi aşan araçlardaki durum nedir dersiniz. Onlarda herhangi bir değişiklik yok. Yani %80 ÖTV, yine %80 ÖTV. Ama dediğim gibi buradaki olay 130.000 TL'yi aşanlar %80'di. Şimdi 150.000 lirayı çıplak fiyatı aşan araçlarımız %80 ÖTV'li olacaktır. Bir de şu sorular da gelecektir. Çünkü ben şimdi bir yandan da Facebook'ta olsun, Instagram'da olsun bakıyorum genelde sorular nelerdir diye. ÖTV indirimli, yani engelli muafiyetli, ÖTV muafiyetli alacak müşterilerimizde bu yasalarla alakalı olaraktan hiçbir değişiklik yok. Çünkü onlarda 330.800 TL gibi bir sınır var arkadaşlar. Onda herhangi bir şekilde bir devletimiz arttırıma gitmedi. Ama inşallah artık yılbaşına kadar da böyle bir 330.800 lira sınırını yükseltirlerse ÖTV muafiyetli araç alınabilirliği de artacaktır. Ama şu an için ÖTV indirimleri için ne yazık ki şurada güzel bir haber var diyemeyeceğim. Evet, yani dilimin döndüğü kadarıyla anlatmaya çalıştım. Sorularınız olursa da mutlaka yorumlara yazın. Elimden geldiği kadarıyla cevaplamaya çalışırım. Hani tekrar söyleyeyim ben size isterseniz biraz da kısa bir özet geçmiş olayım. 85.000 TL'yi aşmayan araçlar %45'teydi. Artık onlar 92.000 lirayı aşmayanlar %45'te. 85 ile 130 arası %50'deydi. Yeni kanunla birlikte 92 ile 150 arası oldu. 130'u aşanlar %80'deydi. Artık 150 bin lirayı aşanlar %80 oldu. Evet, çok şık bir güncelleme mi? Evet, çok karışık bir güncelleme. Umarım dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Faydalı da olmuştur. Yine dediğim gibi aklınıza takılan sorular olursa da memnuniyetle yardımcı olurum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.